Dünya sahnesinde servet ve güç, tarihin akışını değiştiren gizli motorlardan biridir. Bazı aileler, kurdukları şirketlerle ve yönettikleri imparatorluklarla yalnızca ekonomiyi değil, kültürü, siyaseti ve hatta gündelik hayatımızı şekillendirmiştir. Şimdi dünyanın en zengin 10 ailesini ve servetlerinin ardındaki hikayeyi keşfe çıkıyoruz. Listenin zirvesinde Amerika Birleşik Devletleri'nden Walton ailesi var. Walmart zincirleriyle milyonlarca insanın günlük alışverişini yönlendiren bu aile, 430 milyar dolardan fazla servetiyle perakendenin tartışmasız kralları. Sam Walton'un küçük bir mağazayla başlayan hikayesi, bugün küresel bir devin temelini oluşturuyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nin başkenti Abu Dhabi'nin yöneticisi Al Nahyan ailesi, petrol gelirlerini akıllıca yatırımlara dönüştürerek 320 milyar dolarlık bir servet yarattı. Modern gökdelenlerden devasa yatırım fonlarına kadar uzanan bu zenginlik, ülkenin küresel sahnedeki gücünü perçinliyor. Katar'ı yöneten Al Thani ailesi ise devasa doğal gaz rezervleri sayesinde 170 milyar doları aşan servetiyle dikkat çekiyor. Dünya Kupası organizasyonları, uluslararası medya yatırımları ve Qatar Airways gibi markalarla adlarını sık sık duyuruyorlar. Fransa'ya geçtiğimizde ise Hermès markasının arkasındaki Dumas ailesi karşımıza çıkıyor. 170 milyar dolarlık servetleriyle lüks modanın sembolü haline geldiler. Az üretim, yüksek kalite ve prestije dayalı bir marka stratejisiyle Hermès bugün dünyanın en seçkin markalarından biri. Amerika'nın en güçlü ailelerinden Koch ailesi, petrol, kimya ve enerji sektörlerinde faaliyet gösteren Koch Industries sayesinde 148 milyar dolarlık bir servet yarattı. Endüstrinin görünmeyen devlerinden biri olarak ülkedeki ekonomik ve politik dengelerde önemli bir rol üstleniyorlar. Suudi Arabistan Kraliyet ailesi Al Saud, 140 milyar dolarlık servetleriyle petrol imparatorluklarının en güçlü temsilcisi. Yönetimleri altındaki devasa petrol rezervleri yalnızca ülkenin değil, tüm dünyanın enerji politikalarını şekillendiriyor. Çikolatanın kralları olarak bilinen Mars ailesi ise 133 milyar dolarlık servetiyle listede yer alıyor. M&M's, Snickers, Twix gibi hepimizin tanıdığı tatların arkasında onlar var. Ayrıca yalnızca şekerleme değil, evcil hayvan ürünlerinde de dünya lideri durumundalar. Hindistan'ın en zengin ailesi Ambaniler, Reliance Industries ile petrokimya, enerji, telekomünikasyon ve perakende sektörlerinde büyüdüler. 100 milyar dolara yaklaşan servetleriyle yalnızca Hindistan'ın değil, dünyanın en etkili ailelerinden biri haline geldiler.
Mumbai'deki devasa gökdelen evleri Antilia, zenginliklerinin sembolü olarak dikkat çekiyor. Fransa'dan bir başka aile, Wertheimer kardeşler tarafından yönetilen Chanel markasıyla öne çıkıyor. 88 milyar dolarlık servetleriyle Coco Chanel'in mirasını taşıyarak modanın lüks tarafında kalıcı bir imparatorluk kurdular. Chanel bugün hala zarafetin ve prestijin simgesi. Kanada'dan Thomson ailesi ise medya dünyasının devlerinden biri. Thomson Reuters üzerinden 87 milyar dolarlık servetlerini yönetiyorlar. Bilgi çağında medya ve haber akışının kontrolü onların en büyük gücü. Bu aileler yalnızca servetleriyle değil, dünyaya yön verme güçleriyle de öne çıkıyor. Kimi modada, kimi petrolde, kimi perakendede ama hepsinin ortak noktası mirası koruma, stratejik yatırım ve küresel etki. Ancak bu büyük servetlerin arkasında önemli bir soru saklı. Bu güç gelecekte insanlık için nasıl kullanılacak? Daha adil bir dünya için mi yoksa artan eşitsizlikler için mi? Cevabı zaman ve tarih yazacak.